Evet arkadaşlar, burası bizim mahallemizde yol kenarı. Size şöyle aşısını da paylaşmıştım, gelişimini de paylaşmıştım. Dut var. Kaç farklı dut aşlamıştım üzerine. Ama ben böyle bir ihanet görmedim daha. Böyle bir, bilmiyorum, beni izliyor mu etraftan. Burada bir ağaç düşmanı var. Anlayamadım. Kim olduğunu da bulamadım. Ne diyeceğimi de bilmiyorum şu anda. Yani şu ağacı göstereyim size. Şu dört kafa aşladım. Birkaç kafasını kırdılar. Birkaç kafasını rüzgar kırdı. Şöyle. Sonra şu çıtalarla arkadaşlar. Bakın şu çıta, yerdeki çıtalarla bunları sabitledim buraya. Şuraya bağladım. Bakın şu sürgünü buraya bağladım. Şu yerdeki çıtalarla. İki hafta önce, geçen hafta geldim. Çıtalar yerde bu şekilde. Birisi koparmış. Hatta şunlarla bağladım bakın. Yani çözülecek bir şey değil yani. Bunlarla bağladım. Daha bak meyvelerini de göstereyim size. Çok güzel pembe dut var burada. Gelen geçen yiyor. Ama burada bir sözüm ona şeref yoksunu birisi var burada. Bakın iki hafta önce bağladığım herekleri çözmüş, atmış. Geçen hafta geldim. Aynı bu şekilde herekler yerde. Erinmedim. Tekrar bağladım. Bu hafta geldim tekrar herekleri şu şu bağladığım şunları çözmüşler. Bakın şunları çözmüşler. Hereklerini atmışlar yere. Yani kırılmasını istiyorlar. Muhtemelen şu sürgünlerin bu buradan kırılmasını istiyor bu vatandaş. Her kimse. Ben buna anlam veremedim. Yani kötü konuşmak istemiyorum. Kötü konuşsak da bir şeye faydası yok. Ben, ama ben hakikaten böyle bir şeref yoksunluğu, haysiyet yoksunluğu görmedim yani. Şu ağacın göstereyim şöyle, geniş açıdan göstereyim. Burası yol. Burası site. Sitenin duvarı burası. Burası da yolun kenarı. Ağaç bu. Bu ağacın burada kime ne zararı var? Meyve vermesinin kime ne zararı var? Ben anlamış değilim. Şu ağacı da üç dört sene önce aşladım. Bakın herkes, herkes meyvesini yiyor gelen geçen. Bu ağaç da böyle olacak diye uğraşıyorum.
İki senedir uğraşıyorum ama gördüğünüz gibi ikinci sefer söktü bunu. Yani şu çıtaları ikinci sefer söktü. Şunu bağladım. Geçen hafta kırıldı, kırdılar. Şunlar kopacak yerinden neredeyse. Bakın ağırlıkla ağırlığını çekemiyor. Kopmasın diye buraya iki tane çıtayla bağladım. Bakın çıtalar yerde. Yani çoluk çocuk işi değil bu. Artık buna kanaat getirdim. Çoluk çocuk işi değil. Muhtemelen yetişkin birisi yapıyor bunu. Hayatımda da hiç böyle bir şeye rastlamadım yani. Hiç böyle bir şeye denk gelmedim. İlk defa böyle bir şey yaşıyorum. Hani birisiye bir zararı olsa, şuradan göstereyim. Birisinin bahçesinin kenarı olur. Duvarın dibi olur. Zarar verir. Ağaç bakın şurası. Burası belediyeye ait yolun kenarı bir yer. Bu ağacın burada kime ne zarar olur? Site var uzak. Sitenin duvarına da uzak. Sitenin duvarını hani patlatma gibi falan öyle bir şey de yok. Ben anlam veremiş, verebilmiş değilim. Siz bana bir akıl fikir verin. Bunları tekrar bağlayayım mı? Bunları üçüncü sefer bağlamış olacağım tekrar bağlarsam. Yani ağaca da acıyorum. Bunlar kırılacak bunlar. Ben ne yapacağımı bilemedim. Bu vatandaş da muhtemelen beni izliyor bu etraftan bir yerden. Keşke çıksa. Keşke çıksa da şu sebepten dolayı ben burada ağaç istemiyorum veyahut da bunları buradan söktüm attım dese. Keşke çıksa. Ben de ona göre davranırım. Arkadaşlar hepinize iyi günler.